Merhabalar, bugün sizlerle dağ evinde kış boyunca ne kadar odun yaktığımızı paylaşmak istiyoruz. Bunun için öncelikle evimiz hakkında genel bilgi vermek istiyoruz. Evimiz Uludağ'ın güney yüzünde bulunuyor. bin beş yüz metre rakımdayız. Bu nedenle Ekim ayı itibariyle soba yakmaya başlıyoruz. Nisan'a kadar bu soba yakışımız devam ediyor. Yani yaklaşık yedi ay boyunca soba yakıyoruz. Az ya da çok. Ama bu yedi ayın en zorlu olan dönemi tabii ki Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayları. Bu dört ay boyunca her gün düzenli olarak sobayı yakıyoruz. Bu dört aylık süre boyunca hava geceleri ortalama eksi beş derece civarında. iki üç hafta süresince de geceleri sıcaklık ortalamamız eksi on beş derece civarında oluyor. Yani burada kış doya doya yaşanıyor diyebiliriz. Bölgeyle ilgili genel bilgi verdikten sonra şimdi gelelim evimizle ilgili bilgilere. Evimiz yirmi dört metrekare, oldukça küçük bir ev. Dış duvarlarda iki santimlik ahşap kullanıldı bu evde. Arasında sonra on santimlik bir cam yünü var. Yani on santim bir yalıtım malzemesi var cam yünü. Sonra tek, tekrar iki santimlik bir ahşap kullanıldı. Yani, e, evimiz küçük ve yalıtım fena değil. Ortalamanın üzerinde bir yalıtıma sahibiz evde. En büyük avantajımız ise bu pencereler güney cepheye bakıyor. Yani karşımız güney cephe. Onun için, e, oldukça iyi bir şekilde güneş ışığından faydalanıyoruz. Yani kışın hava soğuk bile olsa, e, güneşi çok iyi aldığımız için evi ısıtmamız çok daha rahat oluyor. Sobamız böyle gözüktüğü gibi <laughs> küçük ama gerçekten, e, güzel bir soba. İçindeki ateş tuğlaları sayesinde ısıyı uzun süre tutabiliyor. İçi otuz beş santim otuz beş santim gibi. Ateş yakılan alanı yani otuz beş santim otuz beş santim gibi. Genel itibariyle biz, e, gece soba yakmıyoruz. Yani on ikiye kadar falan zaten oturuyoruz. En son odunlar o saatte kalıyor. Ondan sonra bir daha odun atmıyoruz içine. E, sabaha kadar yani odun kalmıyor. Ama bu iki üç haftalık yoğun soğuklar döneminde o zaman da odun atıyoruz içine. Sabaha kadar soba yani sürekli yanıyor. Sobanın böyle yanmasının bir avantajı da sabahları tutuştururken çok rahat oluyor içinde kalan közler sayesinde. Biz işte eksi beş dereceyken falan, e, gece sıcaklıkları ortalama. Bu kovayla yaklaşık iki tane iki kova gibi odun yakıyoruz, öyle düşün. Ama bu tabi değişiyor. Hava biraz daha sıcaksa bazen bir kova odun yakıyoruz. Yani Ekim ayında ya da Nisan ayında bundan bir kova attığımız zaman rahat rahat yetiyor. Ama bazen soğuk oluyor. üç kova dört kova yaktığımız oluyor. Yani gece boyunca yakacağımız zaman da dört kovaya çıktığımızda oluyor bu kovayla. Bu kovada ne kadar bir kova? elli santim çapında, otuz beş santim yüksekliğinde bir kova.
Şimdi gelelim bir de odunluk bölümüne. O tarafa geçelim. Bir de orada bakalım ne kadar odun yakıyoruz. <laughs> Gerçekten o tarafa geçelim. Evi tanıttık, sobayı tanıttık, bölgeyi tanıttık. Şimdi odunluğumuzu tanıtalım. <laughs> Geldik odunluğumuza. Odunluğumuz da şöyle. Bu yıl odun stoğu konusunda oldukça iyiyiz. yedi yıldan sonra ilk defa bu kadar sağlam odunla kışa giriyoruz. Burada yaklaşık dört buçuk metre küplük odun var. Yani yaklaşık üç ton yapıyor. Biz gürgen odunu kullanıyoruz. Gürgen odunu meşeden sonra en kaliteli odunlardan bir tanesi.
Efendim, efendim. Evet. Evet.
Şşt, şşt, şşt.
Tamam mıyız? Rol çalmayalım Ares'ciğim.
Yani küçük ve yalıtılmış bir eviniz varsa bizim gibi bu kadar, yani dört buçuk metreküp, beş metre, dört beş metreküp odunla rahatlıkla, tabii gürgen odunuyla, çam için bu oran değişir, rahat rahat kışı geçirebilirsiniz. En azından biz <laughs> geçiriyoruz diyelim. Bir de şöyle çıramız var. Bu odunları, ha bir de şunu göstereyim. Şurada bir de gürgenler için de e, yapılabilir. Gürgenleri de e, biz bunun için yolda bulduğumuz böyle çam ya da senaver gibi ağaçları kullanıyoruz. Bunları ince ince şöyle şöyle inceltiyoruz. Bunları başlatıcı olarak kullanıyoruz. İlk ateşi tutuşturmak için. Burada da şöyle bir çıramız var. Bu da çıralı bir çam ağacı. Bunu da keseceğiz, kıracağız. Bundan sonra e, bütün kış bu rahat rahat yeter. Yani bunun yarısı bütün kış bize yeter. Öyle söyleyeyim.
Bunun yarısı bütün odunları tutuşturacak mı arkandaki bütün odunları?
E, tabii yakacak zaten, yani şundan şöyle diyelim. Ben tutuştururken ne kadar sen biliyorsun da numara yapıyorsun şimdi bunu. Yani şöyle bir çıra kullanıyorum her seferinde. Bu, bu bile bazen büyük oluyor. Böyle bir çıra kullanıyoruz. Günlük bu kadar. Yani böyle işte yetmiş seksen tane çıra böyle ya da yüz tane diyelim, yüz tane çıra böyle şeyi kışımızı çıkartır. Böyle. Kışlık odunumuzu da gösterdik. Biz bu kadar odun yakıyoruz. İnşallah dağda ya da köyde bizim gibi yerlerde yaşamak isteyenlere bir fikir olur böyle bir durum. Görüşmek üzere.